Ortalama bir yolcu uçağı bir yılda dört milyon kilometreden fazla uçuyor. Bu aya beş defa gidip gelmek demek. Ve onlardan hala asla bozulmamalarını bekliyoruz. Bu ağır işçileri havada tutmak için gördüğünüz hiçbir şeye benzemeyen bakımlar gerekiyor. Peki nasıl yapılır? Emirates Mühendislik Tesisi, Dubai Havaalanı. Bir uçak bu kapılardan girer girmez saat işlemeye başlıyor. Yerde olduğu her saniye para kazanamadığı saniyedir. Uçaklara çok hızlı bakım yapılmalı. Bu yüzden bu iyi eğitimli teknisyenlerin çalışmak için alana ihtiyacı var. Burası dört yüz milyon dolarlık dünyanın en gelişmiş garajı. sekiz hangar yüz on beşer metre genişlikte. Geleceğin devasa uçaklarını alabilecek kadar büyük. İki katta iki kilometreden fazla koridor. Eğer bu büyüklükte bir bina metalden yapılmış olsaydı havaalanı radarını, iniş sistemlerini ve uçak sensörlerini alt üst ederdi. Bu yüzden hangarların hafif polikarbonat malzemeden yapılmış hayalet kapıları var. Asma katlara benzeyen yüz yirmi tonluk liftler uçakların her parçasına erişilebilmesini sağlıyor. Her yıl yüzden fazla uçak bu tesise gelip bakıma giriyor ve ayrılacakları zaman hepsinin kusursuz kondisyonda olması şart. Her altı yılda bir jet yolcu uçakları genel bir büyük bakımdan geçiyor. Bu sekiz C kontrolü olarak da biliniyor. Sadece lastikleri şişirip yağına bakmaktan çok daha fazlası bu. Bunu yapabilmek için mühendislerin uçağın her milimetresine ulaşabilmeleri gerekiyor. Bu yüzden devreye ağır liftler giriyor. Aracınızın yasal olarak muayeneye girme zorunluluğu gibi uçakların da uçabilir olarak onaylanması gerekiyor. Bunun için uçakları gerçekten parçalarına ayırıyorlar. Bir uçağı parçalayıp tekrar birleştirmek bu adamların bir ayını alıyor. Koltukları, halıları, tuvaletleri, klimayı, ışıkları, dolapları, duvar panellerini yani saf metal kalana kadar her parçayı söküyorlar. Emirates Mühendislik Tesisi küçük bir kanat tamirinden radar ve navigasyon sistemlerindeki kapsamlı onarımlara kadar her şeyi yapabiliyor. Yaptıkları en önemli işlerden biri motor bakımı ve tamiri. Her üç bin beş yüz uçuştan sonra motorlar sökülüp bakıma alınmak zorunda.
Bunun gibi bir turbofan motorda hareketli parçalar dakikada on bin devir dönebilir. Bu yüzden her bir parça aşınma ve hasara karşı düzenli olarak incelenmek zorunda. Tehlikeli olmayan bir kusur bile verimliliği düşürüp çok pahalıya mal olabilir. Ciddi işler için yedek parçaya ihtiyaç duyuluyor. Teslimatları beklemek için zaman yok. Bu yüzden bazı yedek parçaları stoklarında bulunduruyorlar. Burası parça deposu. Uçak mühendisleri için bir katalog mağazası gibi. on üç metre yüksekliğindeki kırk sıra raf, Emirates filosundaki her uçağın her parçasını bulunduruyor. Bir parça seçin, form doldurun ve ayak işini depodaki adamlara bırakın. Buradan sonra parçalar atölyelere bir golf arabasıyla ya da bisikletle ulaştırılıyor. Yani sorunun bulunmasıyla parçanın temini arasında on dakikadan daha az bir zaman geçiyor. sekiz C kontrolü gibi büyük bir işte tempo biraz daha yavaş olmak zorunda. Uçak iskeletine kadar söküldükten sonra gövdenin her santimetresi metal yorgunluğuna karşı taranıyor. Mühendisler uçağın gövdesine sensörler yerleştirerek hataları arıyorlar. Kontrolün ileri teknoloji tarafı veri ekranını kontrol edip vibrasyonları anlamlandırmayı içeriyor. Eski teknoloji tarafı ise uçağı çekiçle vurmayı. Gövdedeki herhangi bir hasar eşit olmayan vibrasyonlar gönderecek, bu da tarayıcı ekranında tepeler olarak görünecek. Bu emek isteyen bir işlem ama en ufak bir hata bile yıkıcı bir yapısal hasara sebep olabilir. Eğer bu adamlar bir şeyin görünüşünü beğenmezlerse bütün uçak hurdaya gidebilir. Bu uçağın gövdesi onayı aldı fakat koltuklarını geri alıp gökyüzüne çıkabilmesine hala haftalar var. Ama çıktığı zaman günde on altı saat, yılda üç yüz altmış beş gün boyunca uçacak. Bu devasa jetleri havada tutmak yirmi iki milyondan fazla insanın hayatlarını korumak demek. Bu çok sayıda çalışana ve devasa bir garaja mal oluyor.